Steve'in ilk macerası Kayıp Köyün Sırrı. Günlerden bir gün Steve yeni bir dünyada gözlerini açtı. Elinde sadece yumruklarıyla çevresine bakındı. Yeşil çayırlar, yüksek dağlar ve uzaklarda bir orman vardı. Ama dikkatini en çok çeken, uzakta duman tüten küçük bir köydü. Hikayenin devamına geçmeden videoyu beğenip abone olur musun? Merakla köye doğru yürüdü. Ama vardığında kimse yoktu. Evler bomboştu, fenerler sönüktü, tarım alanları kurumuştu. Steve köyü incelerken bir sandık buldu. İçinden tozlu bir kitap çıktı. Kitabın kapağında şu yazıyordu: Kayıp Köyün Laneti. Kitaba göre köy, yıllar önce Gece Gölgesi adlı gizemli bir yaratık tarafından lanetlenmişti. Köylüler birer birer kaybolmuştu. Ancak laneti kaldırmanın bir yolu vardı. Ejderha gözyaşı, Nether kalbi ve kadim elmas kılıç. Steve bu üç eşyayı bulmak için yola koyuldu. İlk durağı, tehlikeli lavlarla dolu Nether. Nether'in kalbi, Steve bir obsidiyen portal yaptı ve Nether'e adım attı. Lav nehri boyunca yürürken bir kalıntı kalede Blaze'lerle savaştı. Kalkanı yanıyordu ama vazgeçmedi. Sonunda Blaze'leri alt edip kalbi koruyan Wither iskeletini yendi. Nether kalbi artık onundu ama bu sadece başlangıçtı. Daha fazla Minecraft hikayesi için videoyu beğenip abone ol.